Sevgi'nin Annesi kanalımdan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle kremalı demleme makarna tarifimi paylaşmak istiyorum. Hemen malzemelere geçelim. bir yemek kaşığı zeytinyağı, iki diş sarımsak, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı salça, yedi sekiz adet çeri domates, karabiber, pul biber, tuz, kekik, iki yüz milim krema, iki yüz elli gram burgu makarna, iki buçuk su bardağı su. Tenceremizi ocağa alalım. İçerisine bir yemek kaşığı zeytinyağımızı ekleyelim. Sarımsaklarımızı doğrayarak yağımıza ekleyelim ve hafifçe kavuralım. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı tereyağını ekleyelim ve eritelim. Fazla yağlı olmasını istemezseniz tereyağını bir tatlı kaşığı ekleyebilirsiniz. Salçayı ilave ederek karıştıralım. Üzerine ortadan ikiye böldüğümüz çeri domatesleri, karabiberi, pul biberi, kekiği ve tuzu ekleyerek tekrar karıştıralım. Tercihen kekik eklemeyebilirsiniz. Kremayı ilave edelim ve karıştıralım. Son olarak makarnamızı sosa ilave edelim. Suyumuzu da ilave ederek tencerenin kapağını kapatalım ve pişmeye bırakalım. Sosunu güzelce çeken kremalı demleme makarnamız servise hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.
Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, gönderi bildirimlerini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.